Havlu setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Plump Rainbow Mix havlu seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, bu şık cici paketinde sizlere teslim ediliyor. İçerisinde dört adet havlumuz var. Hemen göstermek istiyorum. altmışa doksan santim ebatlarında yumuşak dokusu, bakın kendinden şöyle hatta kabartmalı şekilde ortasından bir şerit geçiyor. Yumuşak dokusu, su emiciliğiyle gerçekten güzel bir ürün olmuş. Hemen şöyle açıp boyutunu da göstermek istiyorum. Güzel ürünler, birçok renk alternatifi yine bulunmakta. Beyaz rengi, hardal rengi, kiremit rengi, şöyle lacivert rengi, gri rengi stoklarımızda bulunmakta. Gerçekten güzel ürünler. Çok şık ürünler. Banyonuzu süsleyecek ürünler. Evet, Rainbow havlu setimizi, takımımızı beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.